Bunu mu söyleyeyim?
Heh, bunu söyle.
Olmazsa bu böyle olmaz, bu böyle olmaz. Amanın bülbül güle konar da nedim gene bugün dikene konmaz zalimsin yar yar. Sen bir bey oğlusun da le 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 le, ben de köleniz. Yol ver şahı, yol ver de amanı. Eyleme beni, eyleme beni. Aman sen bir bey oğlusun da le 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 le, ben de köleniz, köleniz, köleniz. Ah, yol ver şahı, yol ver de amanı. Eyleme beni, eyleme beni. Dersine mi, dersine mi çürüttü kardeş, dersine mi? Felek tacın taktın yıkılsın, senin her işin tersine mi, tersine mi? Yürü ağam, yürü, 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 yürü. Yürü paşam, yürü, yürü, yürü. Ah, ince beline kemer olam derim. De, aşiretim sağ olsun, aşiretim sağ olsun.
Tak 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 tak. Sıkıyorum ben daha.